Selamlar, yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Bugün çok ilginç bir videoyla karşınızdayım. Bugün size 20 tane bilinmeyen bilgi anlatacağım. Ve bu bilgileri çoğunuz bilmiyordur bazılarını. Ki hele hele bir bilgi var, onu çoğunuzun bildiğini bile sanmıyorum. Onu ben zor buldum. Arkadaşlar önceki bilinmeyen videolarımıza en aşağı 15.000 like geliyordu. Bu videoya 16.000 like bekliyorum ki 16.000 like atarsanız, şu an durdurup like atarsanız çok güzel olur. Arkadaşlar ilk bilinmeyen şeyimiz oyundaki karakterlerin ayak izi. Bildiğiniz gibi toplamda oyunda 35 tane karakter var ve 35 karakterin de bir ayak izi var. Fakat bu 35 karakterlerden bir tanesinin ayak izi yok. Tahmin ettiğiniz gibi o da Carl. Şu an eğitim mağarasında Shelly oynuyorum. Eğer Shelly'e bakarsanız ayak izlerini kolayca görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi Sandy'nin ayak izleri de gözüküyor. Fakat burada bir sıkıntı var. Carl'ın ayak izleri nerede? Arkadaşlar hangi kostümle girerseniz girin Carl'ın ayak izi önceden oyunda vardı. Fakat son güncellemelerde bunu kaldırdılar. Carl'ın bir ayak izi vardı oyunda ama artık Carl'ın ayak izi yok. Gördüğünüz gibi Carl araba sürdüğü için Carl'ın ayak izleri çıkmıyor. Bunu önceden bilen varsa yorumlarda belirsin. Ben bunu yeni öğrendim. Arkadaşlar hatırlarsanız bir tane video çekmiştim. Orada Scientist diye bir tane bilim adamı vardı. Brawl Stars'ın yayınladığı ve oyundan kaldırılan bir tane karakter vardı. O karakteri sizin için iyice araştırdım. Kimileriniz o karaktere Dynamike dediniz. Dynamike'a çok benziyor dediniz. Kimileri o karaktere Jessie dedi. Jessie'ye de çok benziyor dedi. Fakat arkadaşlar o karakterin aslı şöyleymiş. Arkadaşlar oyundan hiçbir zaman herhangi bir karakter kaldırılmamış. Sadece karakterlerin görünümü falan değiştirilmiş. Fakat bu gördüğünüz bilim adamı adlı karakter oyuna konsept olarak eklenmiş. Böyle bir şey yapmaya çalışmış Reddit'teki kullanıcılar. Bu tamamen bir hayran yapımı bir görsel arkadaşlar. Bu gerçek bir savaşçı değilmiş. O Supercell de onun videosunu yanlışlıkla paylaşmış. Tamamen olayın aslı buymuş. Ben de bunu yeni öğrendim. Arkadaşlar eğer kupa yolu ödüllerine gelirseniz ve kupa yolu ödüllerinin hepsini sayarsanız toplamda 94 tane kupa yolu ödülü olacaktı. Şimdi bunların hepsini tek tek saymak isterdim fakat tek tek saymayacağım. Ama siz bunları tek tek sayabilirsiniz. Peki neden 94 tane de 100 tane değil? Ben 35.000 kupalı adam gördüm. 40.000 kupalı insanlar bile var. Ve kupa yolu ödülü 14.500'e kadar. Böyle saçmalık mı olur? Arkadaşlar karakterlerin hepsine bakarsanız hiçbir karakter küfretmiyor. Fakat oyunda küfreden tek bir karakter var. O karakter de oyuna sonradan eklenen Jackie. Eğer Jackie'nin seslerini dinlerseniz şöyle bir kelime söylüyor.
This! What the f was that?
Türkçe'ye çevirmeyeceğim, korkmayın. Arkadaşlar Sakura Spike kostümüne bakarsanız Sakura Japonca'da bir ağaç anlamına geliyormuş. Yani Sakura ağacı diye bir ağaç varmış. Pembe pembe bir ağaçmış. Ve bu ağaç cidden çok ilginç çünkü o da pembe bu da pembe. Tamamen Sakura Spike Japonca'daki bir ağaçtan esinlenmiş. Ve oyunda Japonca'daki Sakura Spike'ın görüntüsünü de görebilirsiniz. Böyle çok güzel bir görüntüsü var. Ben de Sakura Spike oyundaki en güzel kostüm. Fakat bende Robo Spike var. Sizde hangi kostümler var yorumlarda belirtin. Arkadaşlar eğer oyunda Barley'in bütün kostümlerine bakarsanız Barley bütün kostümlerde sağ elini kullanıyor. Fakat Barley kırmızı büyücü Barley kostümünde ve de normal büyücü Barley kostümünde, yani mavi büyücü Barley kostümünde sol elini kullanıyor. Fakat diğer bütün kostümlerde sağ elini kullanıyor. Buradaki fotoğraftan da görebilirsiniz. Bunu da böylesine ekleyeyim dedim. Arkadaşlar oyunun hikayesine göre Jessie ve Pam anne kız. Bunu Brawl Stars'ın kendi sayfasından da görebilirsiniz. Hatta ne kadar benzediğine bir bakın. İkisi de kırmızı saçlı. Büyük ihtimalle Colt da Jessie'nin erkek kardeşidir, emin değilim. Çok benziyor o da. Arkadaşlar bildiğiniz gibi çok güzel bir karakter var. Nita 8 kupada veriliyor oyuna başladığınızda. Peki Nita'nın isminin ne anlama geldiğini hiç düşündünüz mü? Bildiğiniz gibi Nita'nın özel özelliği ayı bırakıyor. Peki bu ayının anlamı ne anlama geliyormuş, ben bunu araştırdım. Ve bu cidden uzun sürdü. Arkadaşlar Google'da bir tane site buldum. Choctaw diye bir dil varmış arkadaşlar ve bu dil yerli Amerikalıların kullandığı bir dilmiş. Yani Kızılderililerin bir dili. Gördüğünüz gibi Nita yazdım ve Nita'nın anlamı arkadaşlar ayı demekmiş. Yani Nita'nın anlamı Kızılderililerin Choctaw dilinde ayı anlamına geliyormuş. Bunun için bir like'ını alırım. Bu ilginç bir şeydi bak. Arkadaşlar eğer oyun modlarına bakarsanız oyun modlarında elmas kapmaca, hesaplaşma, savaş topu gibi oyun modları var. Fakat elmas kapmacanın önceden ismi elmas kapmaca değilmiş. Fakat önceden oyundaki bunun ismi Smash and Grab'miş. Yani parçala ve kap. Oyunun ilk sürümleri Türkçe olmadığı için tam olarak Türkçe'ye çeviremiyorum. Fakat Smash and Grab büyük ihtimalle parçala ve kap. Arkadaşlar gene Barley ile ilgili bilinmeyen bir şeyimiz var. Arkadaşlar Barley ismi sadece bir isim değil. Arpa anlamına geliyor ve Barley bir barmen gördüğünüz gibi. Ve o buğdaydan da içkiler yapılıyor arkadaşlar. Barley'in ismi içki yapımında kullanılan arpa anlamına geliyor. Yani Barley İngilizce'de arpa demek arkadaşlar. Barley'in isminin arpa olduğunu yeni öğrenenler varsa yorumlarda belirtebilir. Crow güzel bir karakter fakat Crow'un sesi çok cırtlak. Ama Crow'un sesi önceden cırtlak değil mi? Brawl Stars'ın kendi yayınladığı videolarda Crow'un sesinin sert bir ses olduğunu görebilirsiniz. Hatta şuradan da izleteyim size.
Hey, you clipped me. You looking at me? Hey, watch out! Nice piece of work.
Oyunda sesi sonradan değiştirilen karakterlerden bir tanesi Crow arkadaşlar. Başka bir tane daha karakter vardı fakat onu bilmiyorum. Eğer oyunda sesi sonradan değiştirilen karakterlerden sizin de bildiğiniz varsa yorumlarda belirsin. Arkadaşlar size çok ilginç bir şey göstereceğim. Eğer bütün karakterlere bakarsanız kendi kostümlerine bakmanız lazım. Ana kostümlerine bakmanız lazım.
Nice piece of work.
Mesela Crow'un kendi kostümünde Crow'un burnunda bir çarpı işareti var. Gene'nin göbeğinde çarpı işareti var. Ve Pam'in çantasında da bir çarpı işaretini göreceksiniz. Frank'in de düğmeleri çarpı işareti şeklinde. Ve Brock'un gözlüklerinde de bir tane çarpı işareti göreceksiniz. Peki bu çarpı işaretinin anlamı ne? Ben bunu cidden bilmiyorum. Araştırdım fakat hiçbir şekilde sonuç alamadım. Herhangi bir yerine saklamışlar. Bazılarına cidden gözükmüyor. Bazılarında cidden var ama hepsinde var neredeyse. Arkadaşlar bildiğiniz gibi çoğu kostüm dükkandan alınabiliyor. Fakat dükkandan alınamayan tek bir kostüm var ve bu kostüm çoğu YouTuber'da yok. Neden yok? Çünkü bu kostüm oyunun en nadir kostümü. Varsa yorumlarda bu kostüme sahip birisi belirsin. Çünkü çok ilginç bir kostüm, çok güzel bir kostüm. Keşke benim de olsaydı dediğim bir kostüm arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi çift hesaplaşma modunda kutuları kırdığınız sürece size bir tane yük veriyor. Şimdi size izleteceğim eski oyun videosunda kutuları kırdığınızda size gelen iksiri göreceksiniz. Önceden yük yerine iksirler geliyordu. Yani 2 iksir, 3 iksir diye yükseliyordunuz. Fakat sonradan Supercell bunu yüklere çevirmiş ve bence yüklere çevirmesi daha güzel olmuş. Ve arkadaşlar Aralık 2018'de Brawl Stars dünyaya sürüldüğü anda şu anda 35 tane karakter var. Fakat Brawl Stars ilk sürüldüğünde toplamda 15 tane karakter varmış. 20 tane karakter oyuna sonradan eklendi. Ve oyun 3 sene daha böyle kalsa oyuna 45 tane daha karakter eklenecek. Acaba düşün neler neler ekleyecekler. Bu Supercell neler neler ekleyecek bu oyuna bilmiyorum. Şu an 35 tane karakter var ve hepsi birbirinden güzel. Önceden 15 karakterle nasıl oynuyorlar bilmiyorum fakat ileride yeni karakterler eklenecek kesin arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunda herhangi bir hile yapmanız imkansızmış. Ben her zaman bir yolu olduğunu düşünüyorum. Sizin karakteriniz telefona kaydolmuyor. Sizin karakteriniz Supercell'e kaydoluyor. Yani bir bulut hesabı. Bulut hesabına kaydolduğu için oyunda hiçbir şekilde hile yapamazsınız. Kayıtlı olan dosya Supercell'in kendi hesaplarında. Arkadaşlar Brawl Stars oyunu ilk çıktığında sunucularını Rusya'ya test etti. Çoğunuz Kanada diye biliyordur, çoğunuz da Çin diye biliyordur. Fakat oyun ilk çıktığında Rusya'da test oldu. Çünkü Rusya kalabalık, yani Rusların Brawl Stars yardım ettiğini söyleyebiliriz. Arkadaşlar toplamda 35 tane savaşçı var ve 35 tane savaşçının sadece 2 tanesinin sesi yok. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Spike'ın oyunda bir sesi yok. Keşke Spike'ın sesi olsaydı. Çok tatlı bir karakter. Bu Spike'ın sesi yok. Daryl'in de bir sesi yok. Neden bu iki karakterin sesi yok cidden bilmiyorum. Supercell ile çok tembel olmalı.
Ya da cidden bu karakterlerin cidden sesi olmaması gerekiyor. Hiçbir fikrim yok. Yorumlarda belirtin. Sizce Spike'a ses eklenmeli mi? Daryl'e ses eklenmeli mi? Bunu tartışalım. Arkadaşlar bunu videomda göstermiştim. Çoğunuz bunu dikkatini çekmemiştir. Bu cidden ilginç bir şey. Oyun ilk çıktığı zamanlarda Pam bir erkekmiş arkadaşlar. Ve Supercell Pam'i sonradan Mama J olarak değiştirmiş. Pam'in ilk başta ismi Mini Gunner Dude olarak geçiyormuş. Fakat Mama J ismini de beğenmemişler ki sonradan Mama J ismini de Pam olarak değiştirmişler. Ve Pam'in erkek olması cidden çok ilginç ya. Ve arkadaşlar bu oyunda bazı isimleri asla koyamazsınız. İmkanı yok. Bu isimleri koyan birisi varsa yorumlarda belirsin ki bu ismi koyamazsınız. Supercell'in yasakladığı isimlerden bir tanesi. Şimdi Piper isimli bir Daryl'le oynuyoruz. İğrenç bir takım olabilir. Piper isimli Daryl. Ne kadar güzel değil mi? Ben de oldum Crow. Abi bir tane enerji aldık. Aşağıda Dynamike mı var? Dynamike sanırım kötü oynuyor. Ve ben mükemmel bir proyum arkadaşlar, biliyorsunuz. Ben çok pro bir insanım. Dynamike'e gideceğim bu arada. Dynamike'lardan nefret et. Ne yaptın lan? Öldüm. Yanıma Mustafa Arda diye bir kardeşimiz geldi. Mustafa Arda KS. Büyük ihtimalle kazanacağız. Çünkü genelde Mustafa'lar güzel oynar. Evet, bir enerji buradan geldi. Genie de orada. Mustafa ile beraber çok güzel bir şekilde oynayacağız. Ben inanıyorum Mustafa'ya. Mustafa'ya güveniyorum. Mustafa mükemmelsin. Hadi bakalım şu Genie'yi de bir alalım. Ultimi dolduramadım. Rico'nun üstünden ultiyi doldurabilirdik. Fakat Genie cidden kaçacak ya. Genie bizi kesemez. Uzaktan uzaktan vuruyor. Aa, ne kadar iğrenç bir eğimim var değil mi? Hiç vuramıyorum. Yakalayamıyorum bile. Rico sen cidden geliyor musun aga? Öldün ki Rico. Şeyimi öldün yani, zehirimi öldün. Öldün ki. Evet, şimdi Genie'nin üstüne uçmamalıyım arkadaşlar. Eğer uçarsam bak şu an uçabilirim. Çünkü baktım ki Genie'nin arkadaşlar 3 kez arda arda bana ateş etti. Çünkü mermileri yoktu. Ben de bu şekilde uçtum. Bayağı sağlam bir şey olduk ha. Mustafa Arda mükemmelsin. Mükemmelsin Mustafa Arda. İşte birisinden oynamak budur arkadaşlar. İşte Mustafa Arda gibi birisinden oynamak budur. Şimdi Rus gelmemesi cidden çok sevindiriyor beni ya. Cidden Ruslar oynayamıyor arkadaşlar bu oyunu. Ve bu arada bu sanırım Bibik öldü. Oha, kaç vuruyorsun sen öyle? 1650 vuran Brock mu olur arkadaş? Bu bizi keser ha. Saldırsak cidden keser. Ama ona çok güzel bir saldırı yapmam lazım. Şurada birisi var. Uçuyorum. Merhabalar. Ben geldim. Ve 5 enerjili olduk. Güzel oynadığımı düşünüyorum şu an. Mustafa, ben de senden güzel bir takım olduk. Aha vallahi iyi kaçtın Mustafa. Mükemmelsin. Enerji şeyimi öldün. Zehirimi öldün. Ölme lan. Ölme Mustafa. Ölme karabaşım. Ölme karabaşım. Yanımızda çok sevdiğim arkadaşım King Oyun Bonnie var. Yeni geldi, hiç tanımıyorum kendisini. Bibik oynuyor da. İnşallah Bibik burada bir iş yapar. Benim bildiğim Bibik bu haritada iş yapmıyor ama hadi sen bilirsin sevgili King Oyun. Aa, ben ölüyorum lan. Ben yeni keşfettim. Benim canım çok azmış. Sanırım aşağıdan bir yerden sıkıştırma yiyeceğiz. Aha aha öldük. Neyse bizim Bibik onu alır ya. Bibik mükemmelsin.
Bir de düşman Bibi'ni alalım. Düşman Bibik benden hızlı mı koşuyor? Evet, Bibik benden hızlı koşuyor. Bu çok ilginç bir şey. Bibi'ye büyük ihtimalle son zamanlarda bir güncelleme gelmişti. Ondan olabilir bu. Bibi'nin cidden hızlı koşması ilginç bir şey. Aa iyi, uzağa fırlattın. Çok güzel oldu. Bizim Bibi konu alır ya. Bizim Bibi konu alır. Attı tükürüğünü. Aha vallahi öldü bizim Bibi. Ayrıca yorumlarda sabitlenmiş yorumda 50.000 TL'lik bir turnuva var arkadaşlar. Turnuvaya katılmadıysanız o turnuvaya katılabilirsiniz. Sabitlenmiş yorumdan turnuvanın linkine ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar kanalıma yeni üye olan Amassiz Efe, Neşegül, Golden Freddy, Berk Yıldız, Emrullah Ceyhan, İki Kafadar Y, Serhan Erdem Dinç Aslan, Kemal Çiçek, Gaça Ela Aksoy, Brawl Turkey, adını okuyamadım, Savage DKB, Sadboy, Brawler Kral, Supreme Demon, Ege Doruk İlimci, Deniz Baran, Ömer Kerim, Can Sevdi, Emin Taş, Brawler Blue, Süper İkili, Çiberrif, ne kadar çok üyem olmuş benim. Artı Burger, House Gaming, Hasan Yakşi, Rüzgar Bey, Pandemik. Allah'ım her videoda böyle isimlerinizi okursam ben nefessiz kalırım.